Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Cenâb-ı Hakk'a hamdler, şükürler olsun ki mesâil-i nahviyeden isim ile harf arasındaki manevi fark ile çok mühim meseleleri bana öğretmiştir. Şöyle ki harf gayrı manasını izah için bir alet, bir hadim olduğu gibi şu mevcudat da Esma-i Hüsna'nın tecelliyatını izhar, ifham, izah için bir takım ilahi mektuplardır ki içlerinde yazılı delail, berahin, havârık, mucize-i kudrettir. Mevcudat bu vecihle nazara alınması ilim, iman, hikmettir. Şayet isim gibi müstakil ve maksudu bizzat cihetiyle bakılırsa küfran ve cehli mürekkep olur. Ve keza mesâil-i mantıkiyeden külli ile kül arasındaki fark ile rububiyete dair çok meseleleri öğrenmiş bulunuyorum. Cemal ile ehadiyet küllün zü cüz'iyatin şumulüne dahildir. Celal ve vahidiyet küllün zü eczain ünvanına dahildir.
Cenâb-ı Hakk'a hamdler, şükürler olsun ki isim ile harf arasındaki manevi meseleleri bana öğretmiştir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Üstad Hazretleri dil bilgisi kaidelerini varlıklara ve olaylara iki farklı bakış olarak ele almıştır. Bir varlığı Allah'ın eseri, onun isimlerinin aynası olarak seyretmeye manayı harfiyle bakış, böyle bir bakışın insanın imanını, marifetini artıracağını, onu ilim ve hikmet sahibi oluşunu, aynı varlığı yaratıcısını hiç düşünmeden görmeyi ise mana ismiyle bakış olarak kabul etmiş ve böyle bir nazarın gerçekleri perdelediğini ve küfran olduğunu beyan etmiştir. Buradaki harf deyince Türkçedeki A, B, C değil. Nahivde geçtiği için oradaki harfleri anlayacağız. Mesela hepimizin bildiği bir harfi tarif var. El harfi tarifi, bu el değil yani. O harfi tarif. Arapçada bir ismin başına geldiği zaman onu marife yapar. Yani bilinen bir isim haline getirir. Mesela herhangi bir kitabın başına el geldiğinde el kitap okunur.
Ve bilinen bir kitabı gösterir. Ama eli tek başına alır. Bu el değil ha, orayı bilin. Oradaki el kelimesini, yani el harfini tek başına alsak hiçbir manası yok. Ama kitabın manasının anlaşılmasına yardım ediyor. Yine Arapçada harfi cerler var. Kendisinden sonra gelen ismi esre okutuyor. Tek başına hiçbir manası yok ki. O mesela diyelim ki fi kelimesi geçiyor. Fi de da demek. Ama dar da ev demek. Darın başına fi geldiği zaman fit dar diyoruz. Evde kelimesi oluyor. Evde. Yani evi izah ediyor. Bunu Üstad Akay'da uygulamış. Gayrın manasını, ismin manasını izah ediyor. Bu kainatta, mahlukatta Cenab-ı Hakk'ın esmasına, sıfatına delalet ediyor. Onu tarif ediyor. Bunu öğrendim nahiv ilminden diyor Üstad Hazretleri. Kainattaki her varlık ilahi bir mektup gibi Allah'ın esmasına delalet ediyor. Onun için yaratılmış. Harfler de kendileri için değil de ismin manasını açıklasın diye oraya konmuş.
Mevcudat bu vecihle nazara alınması ilim, iman, hikmettir. Aksi küfran ve cehli mürekkeptir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Yani kainattaki mahlukata bir mana isim olarak bakmak, yani güneşten güneş olarak bahsetmek, ona manayı isim deniliyor. Güneş nedir? İşte bir ateş parçasıdır. Dünyadan 1.310.000 defa büyüktür. İçinde hidrojen gazı vardır. O patlar, helyuma dönüşür falan falan. Güneşten güneş için bahsettim mi ne oluyor? Hiç Cenab-ı Hak'tan bahsetmeden sadece güneşten bahsettim mi güneşi anlatmak manayı ismiyle anlatmak oluyor. Manayı harfiyle güneş nedir? Cenab-ı Hakk'ın misafirhanesinde bir lambadır, mumdardır, döner bir sıraçtır. Cenab-ı Hakk'ın bir askeridir, bir memurudur. Onun misafirlerine ışık vermek, hararet vermekle görevlidir. Allah'a bakan cihetiyle güneşten bahsettim mi manayı harfi oluyor. Güneşten güneş için bahsettim mi manayı ismi oluyor. Nahiv'deki kaideleri Üstad bu şekilde uygulamış. Bu kainata mana ismiyle bakmamak lazım, manayı harfiyle bakmak lazımdır diyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay idim. Bugünkü fenler de böyle işte. Diyelim tıpta anatomi dersi var. Akciğerin görevi şudur. Akciğer sanki üstadın dediği gibi müstakil bir ağa. Şu şu işleri yapar. Hani bizim ağa ne iş görür? Şu şu işleri görür gibi. Böyle müstakil bir varlık. Karaciğer şudur budur, şu kadar görevi vardır. Karaciğerden bahsediyor. Hiç ortada karaciğeri yapan yok, haşa haşa.
Elementlerden bahsediyor element olarak. Bu şekilde bakmak küfran-ı nimet oluyor. Cenab-ı Hakk'ı unutturduğu için onun nimetlerini o perdeliyor yani. Küfür perdeleme manasına diyor. Perdeleme, örtme. Bu hakikatleri örttüğü için de inanmayan kişiye ne deniliyor? Kafir deniliyor. Cehli mürekkep bilmediğini bilmemeye deniliyor. Bilmemek cehalet, bir adam bilmiyor, bu cahil oluyor. Bir de adam var ki bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. İşte ona ne deniliyor? O cehli mürekkep. Kat kat cahil mürekkep. Terkip demek. O ıstılah bilmeyip bilmediğini de bilmemeye cehli mürekkep deniliyor.
Külli ile küll arasındaki farkı açıklar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bu da mantıkta geçiyor. Kül ve külli. Kül bütün demek Türkçesi. Cüz parça demek. Onun da Türkçesi var. Ama küllinin, cüz'inin Türkçesi yok. Onlar ayrı bir şeyler. Kül bütün, mesela bu çadır bütündür değil mi? Halı yastıkları nedir? Cüzdür. Ha, mesela bedenimiz küldür. Ellerimiz nedir? Cüzdür. Güneş sistemi mesela küldür. Dünya cüzdür. Kül kimin ise cüzde onundur. Beden kimin ise göz onun. Kainat kimin ise yıldızlar onun. Yani kül kimin ise cüz onun. Bu bir kapı açıldı bana diyor Üstad Hazretleri. Bir de külli ve cüzi var. Külli nev demek, cüzi de fert demek. Nev kimin ise, nev Türkçesi tür demek yani. Nev kimin ise fert de onun. İnsan denildi mi insan nevdir. Türkçesi tür diyorlar. İnsan bir tür, nev. O neve kim sahipse ben de onunum. Sen de onunsun, o da onun. Külli kimin kanunu ise onun cüzi fertleri de onundur. Üstad Hazretleri başka yerde diyor ki fertte cemali, nevde celali isimleri tecelli ediyor. Nevde celal. İnsan nevinin tümüne birden baktınız mı bir azamet görünüyor. Bir tek insana baktınız mı cemal, bir çiçeğe baktınız mı cemal görünüyor. Dağ, taş, çiçek dolu birden baktınız mı aman ya Rabbi diyoruz değil mi? Ama küllerde ve küllilerde azamet ve kudret nazara çarpıyor. Cüziler cemala aynı oluyor, ehadiyet. Külliler de celala aynı oluyor, vahidiyet. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.